Takım olarak çevremizde engelli insanlara gösterilen hoşumuza gitmeyen birçok olay görmekteyiz. Örneğin apartman girişlerinin merdivenli olup rampanın olmaması, asansör kullanımında engelliye öncelik tanınmaması, engelli parklarına duyarsızca araba çekilmesi gibi durumlar. Yani toplumumuzda bulunan bazı insanlar farkında olmadan engelli hiç yokmuş gibi sayıyorlar.
Ancak onlar da bu yaşama dahil insanlardır. Biz de takım olarak duyarsız insanların engelli insanlara karşı empati kurabilmesini amaçlıyoruz.
Bu duyarsız insanları tasarladığımız koridora koyup bir süre görmeden ve duymadan yaşamsal faaliyetlerinin bir kısmını gerçekleştirmelerini isteyeceğiz.
Bu koridorda bir insanın temel ihtiyaçları için kullandığı lavabo, tuvalet, mutfak gibi bölümler olacak. Empati duymasını istediğimiz kişi sırasıyla bölümleri kullanacak ama birkaç farkla. Etrafı tamamen görmediği bir gözlük ve kendi sesini bile duyamadığı bir kulaklık ile.
Koridora sadece kötü niyetli insanların empati kurması değil, ayrıca engelli arkadaşlarımızın ne yaşadığı, ne hissettiği anlamak isteyen diğer insanlar da bu koridora girebilir.
Bu empati koridoru sayesinde engellilere karşı duyarlılığımız ülkemizde daha da artacağına, ülkemizin daha da bilinçleneceğini düşünüyoruz.
Bizim projemiz diğer projelerden farkı birçok proje engellilerin yaşamlarını, hayatlarını kolaylaştırırken bizim projemiz engellilerin etrafındaki bilinçsiz insanları bilinçlendirmek, insanlığa katkı sağlamaktır.
Böylelikle doğrudan engelliye ulaşmak yerine dolaylı yoldan engelli insana dokunmuş olacağız. Ayrıca empati koridoru sayesinde toplumumuzun empati kurma yeteneği de